Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde bölme konusunu işlemiştik. Bu dersimizde de bölünebilme kurallarını göreceğiz. 2 ile bölünebilme, 3 ile bölünebilme, 4 ile bölünebilme gibi. Başlangıç olarak 2 ile bölünebilme kuralımız. Arkadaşlar bir sayının 2 ile bölünebilmesi için, 2 ile tam bölünebilmesi için sadece son basamağına bakmanız yeterli. Son basamağı çift sayıysa 2 ile bölünebilir. Çift sayı değil, tek sayıysa o zaman 2 ile bölümünden bir kalanını verir diyebiliriz. Örnek olarak da neler verebiliriz? Mesela 5864 sayısı. Son basamak çift sayı. Bu sayı 2 ile bölünebilir. Ya da 3941 sayısı. Son basamak tek sayı olduğu için 2 ile bölümünden kalan 1 olacaktır. 3 ile bölünebilme kuralımız. Arkadaşlar burada da sayının rakamlarını toplayacağız. Rakamlarını toplayıp 3 ile bölünebiliyor mu, bölünemiyor mu ona bakacağız. 3 ile bölünebiliyorsa rakamların toplamı zaten sayımız da 3 ile bölünebilir deriz. Eğer 3 ile bölünemiyorsa bu kez kalan bulmak için kullanırız. Rakamlar toplamının 3 ile bölümünden kalan neyse sayımızın da 3 ile bölümünden kalan odur. Mesela 572 sayısı. Rakamlarını toplarsak 5 artı 7 artı 2 14. 14'ün 5 ile 14'ün 3 ile bölümünden kalan 2'dir. Hatta isterseniz 14'ün de rakamlarını toplayabilirsiniz arkadaşlar. 1 artı 4'ü 5. 5'in 3 ile bölümünden kalan 2'dir diyebilirsiniz. 572'nin de 3 ile bölümünden kalan 2'dir diyebiliriz. Bir tane daha örnek verelim. 4641 sayısı. Rakamlarını topladığımızda 4, 6 daha 10, 14, 15. 15. 15'in rakamlarını topladığımda 6. 3'ü tam kat olduğu için 3 ile tam bölünür diyebiliriz. Evet, biraz örnek çözelim şimdi öğrendiğimiz bu bilgilerle. 4 basamaklı 5 3A2 sayısı 3 ile tam bölünebildiğine göre A yerine yazılabilecek değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar rakamlarını topluyorum. 5 artı 3 artı A artı 2 3'ün katı olacakmış. 5 artı 3 8, 2 daha 10. 10 artı A 3'ün katı olacaksa A'ya 2 değeri verebilirsiniz. 12 3'ün katıdır çünkü 10 ile 2'yi toplarsanız. Arkadaşlar ilk değeri bulduktan sonra 3 ile bölünebilme kuralı uyguluyorsunuz. Bunun üstüne artı 3 ekleyerek diğer değerleri tek tek denemenize gerek yok. Acaba 2 olur mu, 3 olur mu, 4 olur mu, 5 olur mu diye. 2'nin üstüne 3 eklediğinizde 5 de yine 3'ün katını verecektir. 10 artı 5 15, 3'ün katı olur. Bunun üstüne 3 eklediğinizde 8 yine 3'ün katını verecektir. 18 3'ün katıdır. Bunun dışındaki değerler zaten rakam olmaz. 8'in üstüne 3 eklersek 11 olur. Rakam olmaktan çıkar. O zaman A yerine gelebilecek değerler 2, 5 ve 8 değerleri. Toplamını soruyor bize. Toplamı 15'tir.
4 ile bölünebilme kuralımız neydi? Arkadaşlar 2 ile bölünebilmeye benziyor biraz. Son basamakla ilgili olan bir kural. Yalnız 4 ile bölünebilmede son iki basamağına bakacağız sayımızın. A, B, C, D şeklinde ise son iki basamağı 4 ile bölünüyorsa bölünüyordur. Bölünmüyorsa da kalanı neyse sayının da kalanı odur. Mesela örnek verelim. 2575 sayısı. 75 sayısının 4'e bölümünden kalan kaç? 4'e bölümünden 18 defa var. 72 kalan 3'tür. O zaman 2575'in de 4'e bölümünden kalan 3'tür diyebilirsiniz. Bölünen bir sayı verelim. 2564 sayısı. Son iki basamağına bakıyorum. 64 4'e tam bölünüyor mu? 16 defa 64 yapar. Çıkardığımda 0 4'e tam bölünüyor. O zaman bunun da kalanı 0'dır diyebiliriz. Yani 4'e tam bölünür diyebiliriz. 3 basamaklı A7B sayısının 4 ile bölümünden kalan ile 4 basamaklı 9A 4 7 sayısının 4 ile bölümünden kalan eşit olduğuna göre B sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Hangisi olabilir? Arkadaşlar 47 sayısıyla 7B sayısı aslında bize verilen bunlar. Çünkü son iki basamakla ilgileneceğiz 4'ün kuralında. Diğer basamaklar bizi ilgilendirmiyor. 47'nin 4 ile bölümünden kalan kaç? Kalan 3. O zaman 7B sayısının da 4 ile bölümünden kalan 3 olacaktır. B sayısı burada 1 olabilir, 5 olabilir ve 9 olabilir. Şıklara bakıyorum. 1, 5, 9 sadece A şıkkında var. O da 1. Diğerlerini zaten yazmaz. İki tane farklı şıkkı doğru olarak vermez bize. 5 basamaklı 54 AB6 sayısının rakamları farklı ve 5 4 ile tam bölünüyor ise AB ikilisi kaç farklı değer alabilir? Arkadaşlar son iki basamak 4'ün katı olacaktı. O zaman B'ye vereceğim değerlere önce bir bakayım. B'ye 1 değeri verebilirim. 16 4'ün katıdır. 3 verebilirim. 36 4'ün katıdır. 5 veremem. 5 kullanılmış. Sayının rakamları farklı demiş. 56 da 4'ün katı ama 5 kullanıldığı için 5 veremiyorum. 7 verebilirim. 76 4'ün katıdır. 9 verebilirim. 96 4'ün katıdır. Şimdi 1 için B'nin 1 değeri için A'nın alacağı değerlere bakalım. A 0 olabilir, 1 olamaz. 1 B'de kullanıldı. 2 olabilir, 3 olabilir. 4, 5, 6 sayıda kullanılan rakamlar 7, 8, 9 olabilir. B'nin 3 değeri için A 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir. Bu kez 3 olamaz. B'ye 3 verdik. 4, 5, 6 sayıda kullanılmış. 7, 8, 9 olabilir. B'ye 5 zaten verememiştik. Rakamlar farklı için. 7 için A'ya 0, 1, 2, 3 değerleri verebiliriz. 4, 5, 6 veremeyiz. 7'yi B'de kullandığımız için veremeyiz. 8, 9 verebiliriz. B'nin 9 değeri için de A'ya 0, 1, 2, 3 ve 7, 8 değerleri verebiliriz. 9 veremeyiz bu kez. Arkadaşlar her birinde 6 tane değer geldiği için 6 tane 6 tane toplam AB ikilisi 24 tane değer, 24 farklı değer alabilir. Biraz uğraştırıcı bir soru mu? 5 ile bölünebilme kuralımız. Arkadaşlar 5 ile bölünebilme de son basamakla ilgili bir kuralımızdır. Son basamağı ya 0 olacak ya 5 olacak. 0 ve 5 olursa 5 ile tam bölünür. 0 ve 5'in dışında bir sayıysa mesela 7 ise 5'ten 2 fazlası var. O zaman kalanı 2'dir deriz. Ya da 3 ise 0'dan 3 fazlası var. Kalanı 3'tür deriz. Örneklerimize bakalım. 723 sayısı. Son basamağı 3, 0'dan 3 fazla. O zaman kalan 3'tür. 5 ile bölünen kalan 3'tür. 558 sayısı 5'in 3 fazlası bu da. Yine kalan 3 olur. 435 sayısı son basamak 5'e tam bölünüyor. O zaman kalan 0'dır. Tam bölünür deriz. Evet, örneklerimize bakalım. Rakamları birbirinden farklı olan 3 basamaklı 3KM sayısı 3 ve 5 ile kalansız bölünebiliyor. Buna göre K kaç farklı değer alır? Arkadaşlar size eğer iki kuralı birden uygulamanızı istiyorsa sizden, hem 3 kuralını hem 5 kuralını, bakın çünkü 3 ve 5 ile kalansız bölünebiliyor demiş. O zaman sizin yapacağınız işlem, öncelik vereceğiniz işlem son basamakla ilgili olan işlemdir. Son basamakla ilgili olan kural 5 kuralı. O zaman öncelikle 5'in kuralını sağlıyorum. M değeri ya 0 değeri alır ya 5 değeri alır. 0 için K'nın alacağı değerlere bakıyorum. 3, 0 daha 3 yapar. K'ya 0 verebilirsiniz. 3 verebilirsiniz, 6 verebilirsiniz, 9 verebilirsiniz. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Üçer üçer arttığına dikkat edin. Üçer üçer artırdığıma dikkat edin.
Ali hocam. Ali hocam.
K'nın alacağı değerler bunlar. Yalnız burada şuna da dikkat edelim. Bakın rakamları birbirinden farklı dediği için bu alabileceği değerlerin içinde eleyeceklerimiz var. M'ye 0 verdiysek K 0 olamaz. Başta bir 3 değerimiz vardı. 3 olamaz. Buradan sadece 6 ve 9 değerleri gelebildi. 5 için hangi değerler alabilir? 5, 3 daha 8. K'ya vereceğim değerler 1 olabilir, 4 olabilir, 7 olabilir. Rakamları farklı kuralını ihlal eden bir rakamım yok. 1, 4, 7 hepsi olabilir. 3 tane de buradan geldi. 2 buradan. Toplam K 5 farklı değer alabilir diyorum. 8 ile bölünebilme kuralımız. Arkadaşlar şuraya dikkatinizi çekeyim. 2 ile bölünebilmede son basamak dedik 2'nin katı olacak. 4 ile bölünebilmede son 2 basamak dedik. 8 ile bölünebilmede son 3 basamak diyeceğiz. Niye? Çünkü 2 2'nin birinci kuvveti son 1 basamak. 4 2'nin ikinci kuvveti son 2 basamak. 8 2'nin üçüncü kuvveti son 3 basamak. 16'nın kuralı, 32'nin kuralına da bakınca son 4 basamak, son 5 basamak gibi geleceğiz ama oraları kullanmayacağız arkadaşlar. Sorularımızda en fazla karşımıza gelen 8 ile bölünebilme kuralıdır. Son 3 basamağa bakacağız. Son 3 basamak 8 ile tam bölünebiliyorsa bölünebiliyordur. Bölünemiyorsa kalan neyse sayının da kalanı odur. Mesela 37.815 sayısı. 815 sayısına bakıyorum. 815'in 8 ile bölümünden kalan 7. O zaman bu sayının da 8 ile bölümünden kalan 7'dir diyorum. Böyle düşünebiliriz. 9 ile bölünebilme. Arkadaşlar 9 ile bölünebilmede de 3'te yaptığımız gibi rakamlar toplamı ile ilgileneceğiz. Sayının rakamları toplamı 9'un katı ise sayı 9 ile bölünebilir. 9'un katı değilse rakamlar toplamının 9'a bölünen kalan neyse sayının da 9'a bölünen kalan odur diyeceğiz. Örnek verelim. 375 sayısı rakamlarını topladığımızda 3 artı 7 10, 15. 15'in de rakamlarını toplayabilirsiniz. 6. 9 ile bölümünden kalan 6'dır diyebiliriz. Ya da 5813 sayısı. Rakamlarını topladığımda 5, 8 daha 13, 14, 3 daha 17 yapar. 17'nin de rakamlarını topladığımda 1 artı 7, 8 yapar. Kalanımız 8'dir diyebiliriz. Bakalım örneklerimize. 22 basamaklı 22222 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar sayımız 22 basamaklı olduğuna göre 22 tane 2 vardır burada. 22 tane 2'nin toplamı, rakamlarını toplayacağız sonuç olarak. 22 çarpı 2'den 44 olur. 44'ün de rakamlarını toplarız. 4 artı 4 8 bize direkt olarak 9 ile bölümünden kalanı verecektir.
3 basamaklı 8 2A sayısının 9 ile bölümünden elde edilen kalan 7 ve 3 basamaklı 3AB sayısının 9 ile bölümünden elde edilen kalan 2'dir. Buna göre 3 basamaklı BAA sayısının 9 ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Arkadaşlar 8 2A sayısının 9 ile bölümünden kalan 7 ise yazalım şöyle. 8 artı 2 artı A 9'un katından 7 fazlaymış. Yani 10 artı A eşittir 9K artı 7 ise A'nın 6 olması gerektiğini buradan hesaplayabiliriz. 3AB sayısının 9 ile bölümünden kalan da 2'ymiş. A'nın 6 olduğunu bulduk. Yazalım. 3 artı 6 artı B'nin 9K artı 2 olacağını söyleyebiliriz. Yani 9 artı B eşittir 9K artı 2. Buradan da B'nin değerinin 2 olduğunu anladık. O zaman BAA sayımız 266 oldu. 9 ile bölümden elde edilen kalanı bulmak için 2, 6, 6'nın rakamlarını topluyorum. 8, 14. 14'ün de rakamlarını topluyorum. 5 diyebilirim. Bir sonraki örneğimize bakalım. 17 basamaklı ve her rakamı 2 olan bir doğal sayının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar 17 basamaklı ve her rakam 2 ise az önceki sorumuza benziyor. Orada 22 basamaklıydı. 17 tane 2 var demektir. Rakamlar toplamı 17 çarpı 2'den 34 olur. 34'ün de rakamlarını toplarsam 3 artı 4 7 diyebilirim. Geldik 10 ile bölünebilmenin kuralına. Arkadaşlar 10 ile bölünebilmenin kuralı en basit olandır belki. Son basamak 0 olacak. Son basamak 0 değilse ne olur? Son basamak kaç ise 10 ile bölümünden kalan da odur. Kalan olarak söyleyeceğiz. Örneğin 3745 sayısı son basamak 5 olduğu için 10 ile bölümünden kalan 5 olur. Örneğin 7342 sayısı son basamak 2 olduğundan 10 ile bölümünden kalan 2'dir diyebiliriz arkadaşlar. 5 basamaklı 2A34B sayısı 10 ile bölündüğünde kalan 3'tür. Bu sayı 9 ile bölündüğüne göre A kaçtır? Arkadaşlar bakın iki kuralımız birden var. 10 ve 9 kuralı. 10 ve 9 kuralı veya bunun gibi farklı iki kural varsa öncelikli şansımızı nereye veriyoruz? Hep son basamakla ilgili kurallara öncelik tanıyoruz. Sonra diğer kuralı uyguluyoruz. Önce onun kuralını uygulayacağız. 10 ile bölümden kalan 3 ise son basamağımız 3 demektir. Yani sayımız 2A3 4 3 oldu.
Şimdi geldik 9 kuralına. Eğer bu sayımız 9 ile tam bölünebiliyorsa o zaman rakamlarını topladığımda 2'yi, 3'ü, 4'ü, 3'ü ve A'yı 9'un katı olacak demektir. 2, 3 daha 5, 4 daha 9, 3 daha 12. 12 artı A 9'un katı olacaksa A 6 olmalıdır diyorum. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı 3 basamaklı ABC sayısının 10 ile bölümünden kalan 4'tür. Bu sayı 3 ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamının alacağı kaç farklı değer vardır? Arkadaşlar rakamlar sıfırdan ve birbirinden farklı 3 basamaklı ABC sayısı 10 ile bölümünden kalan 4 ise ilk zaten 10 kuralını uygulayacaktık. Son basamağımız 4 demektir. Şimdi A, B 4 sayımız var. 3 ile tam bölünebildiğine göre A artı B artı 4'ün 3'ün katı olması gerekiyor. O zaman A artı B 2 olabilir. 5 olabilir. Arkadaşlar ilk değeri bulduktan sonra 2 artı 4 6, 3'ün katı. Ondan sonra üstüne 3 ekleyerek gidiyoruz. Artı 3 artı 3. 5'ten sonra 8. Bir daha artı 3 ekledim. 8'den sonra 11 olabilir. 14 olabilir. 17 olabilir diyorum. Şimdi burada A artı B 2 olamaz. Neden 2 olamaz? Çünkü rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı diyor. 2 olabilmesi için ya biri 0 biri 2 olacak ya da ikisi de 1 olacak. Başka 2 olma şansı yok. O yüzden 2'yi eleyip kaç tane değer vardır diyorum alabileceği. 5 tane değer vardır. A artı B toplamının alabileceği 5 farklı değer vardır. 5 farklı değer vardır diyorum. 11 ile bölünebilmem. Arkadaşlar 11'in kuralı diğer kurallardan biraz daha farklı bir kural. Diğer kurallarda ya son basamaklarla ilgili bir şey vardı ya da rakamlar toplamı ile ilgili bir şey vardı. Burada öyle değil. Burada örneğin A, B, C, D, E 5 basamaklı bir sayımız olsun. Sayılarımızın altına en sağdan itibaren, yani birler basamağından itibaren artı, eksi, artı, eksi, artı diye yazmaya başlayalım. Birler basamağından başlıyoruz ve artı ile başlıyoruz. Artıların toplamı A artı C artı E, eksilerin toplamı da B artı D. Artıların toplamından eksilerin toplamını çıkardığımızda sonuç 11'in katı kalıyorsa diyoruz ki 11 ile tam bölünebilir. Katı kalmıyorsa da kalan neyse odur diyoruz. O zaman da kalanı söyleyecek bize. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 sayısının 11 ile bölümünden kalan kaçtır? Hemen artılarımızı eksilerimizi yazalım. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı. Arkadaşlar artılarımız 7, 5, 3, 1. Eksilerimiz 6, 4, 2. Şimdi artıların toplamı 16. Eksilerin toplamı 12. 16 eksi 12'miz 4. Demek ki 11 ile bölümünden kalanımız 4 olacakmış.
3 basamaklı 7xy sayısının 11 ile bölümünden kalan 2'dir. Buna göre y eksi x farkının alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar artı eksilerimizi yazmaya başlayalım. Artı eksi artı. 7 artı y artıların toplamı, eksilerimiz de x. Yani 7 artı y eksi x 11'in katı olacakmış. Bu durumda y eksi x'imiz ya 4 olacak 11'in katı olabilmesi için ya da eksi 7 olacak ki 7 ile eksi 7'nin toplamı 0 edecek. Bu da 11'in katıdır arkadaşlar. 0 bütün sayıların katıdır. 11'in de katıdır. Kaç katıdır peki? 0 katıdır. 11'in 0 katı 0 yapar. O zaman y eksi x'in alabileceği farklı değerler 1'i 4, 1'i eksi 7. Bunların toplamını istiyor sizden. Cevabı eksi 3 olacak. Arkadaşlar diğer bölünebilme kurallarımız neler? Şimdi biz 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i, 8'i, 9'u, 10'u, 11'i gördük. Ama arada 6'yı, 12'yi, 15'i, 18'i şunlar bunlar nasıl yapacağız dersek onlarda da şu kuralı uygulayacağız. Mesela 6 sayımız 2 ile 3'ün çarpımı olduğu için 6'nın kuralını uygulamak yerine hem 2'yi hem 3'ü uygulayacağız. 2 ve 3'ün ikisiyle birden tam bölünebiliyorsa eğer sayımız 6 ile de tam bölünebilir diyoruz. 12'de 4 ile 3'ü uygulayacağız. 4 ile 3'ün çarpımı olduğu için. Arkadaşlar bir de 12 sayısı dikkat edin 6 ile 2'nin de çarpımıdır ama 6 ile 2'yi almadım. Neden almadım? Onu açıklayayım. Arkadaşlar aldığınız sayılar aralarında asal olacaklar. Yani ortak bölenleri olmayacak. Birden başka ortak bölenleri olmayacak. Halbuki 6 ile 2'nin ortak bölenleri var. X de 2'ye bölünür. O yüzden 6 ile 2'yi almıyoruz. 18 için 9 ile 2'yi alacağım. Bakın 18'de mesela 6 ile 3 vardır. Ama 6 ile 3'ü almıyorum. Ne yapıyorum? 9 ile 2'yi alıyorum. 15, 5 ile 3 ya da bunun gibi 30, 10 ile 3 gibi çoğaltabiliriz. Yeter ki aldığımız çarpanlar aralarında asal çarpanlar olsun. 4 basamaklı 5x 8y sayısı 15 ile kalansız bölünebilen bir sayıdır. Bu sayıda x'in alacağı değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar 15'in kuralı 5 ile 3'ün kuralıdır. İkisini birden sağlayacaksınız. Hem 5'i hem 3'ü. Yalnız 5'i daire için aldım. Neden? Çünkü önceliği 5'e vereceğim. 5'in kuralı son basamak kuralıdır. Arkadaşlar her zaman son basamak kuralı önceliklidir. 3'ün kuralı rakam toplamı ile ilgili. Önce 5'in kuralını sağlayacağıma göre y sayım ya 0 olacak ya 5 olacak.
Son basamağı 0 ve 5 olan sayılar 5 ile tam bölünebiliyordu. Şimdi y'nin 5 ya da 0 olacağını anladıktan sonra diyorum ki o zaman 5x 8 0 ya da 5x 8 5 sayısıdır bu. 5 ile 8'in toplamı 13. X yerine gelebilecek sayı 2'dir. 2'den sonra bakın artı 3 ekleyerek 5, 5'in üstüne artı 3 ekleyerek 8 gelebileceğini söylüyorum. Burada 5, 5, 10, 8 daha 18. X yerine 0 gelse olur. 3 gelse olur, 6 gelse olur, 9 gelse olur. Dikkat edin hep 3'er 3'er artırdığıma. Şimdi x'in alabileceği değerler bunlar. Sorumuza bakıyoruz. Rakamlar farklı gibi bir şey söylüyor mu? Yani bu konuda arkadaşlar sizi uyarıyorum. Bazen rakamları farklı diyorsa mesela burada 5'i 8'i alamazdık eğer öyle diyor olsaydı. Ha bu soruda demiyor ama sadece uyarı maksatlı söyledim zaten. Şimdi x'in alacağı değerler toplamı buradan 2, 5, 8'in toplamı 15. Buradan 3, 6, 9, 0'ın toplamı 18. Bunların da toplamı 33 olur. Bir tüccar tanesi 45 YTL'den. Arkadaşlar YTL'yi hatırlıyor musunuz? Önceden YTL vardı. Türk parasından 6 0 atıldığında YTL'ye geçmiştik. Bir süre YTL olarak geçti. Sonra tekrar TL'ye döndük. Bir tüccar tanesi 45 YTL'den belirli sayıda gömlek satın alıyor. Kendisine verilen faturada ödenen miktarın ilk ve son rakamları silik çıktığı için faturayı bu şekilde görüyor. 4 basamaklı bir sayı olduğunu anlıyor ama. Tüccarın tek sayıda gömlek aldığı bilindiğine göre, burası önemli arkadaşlar. Tek sayıda gömlek aldığı bilindiğine göre silik çıkan iki rakamın toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir kere sayımız gömleklerin tanesi 45 lira olduğu için 45'in katı olmak zorundadır. Çünkü 10 tane gömlek alsa 10 çarpı 45, 15 tane gömlek alsa 15 çarpı 45. Yani 45'in katı olan bir sayı olacak. 45'in katı olacaksa, yani 45'e tam bölünecekse 45'in çarpanları 5 ile 9. Hem 5'e hem 9'a tam bölünecek demektir. Önceliği 5'e veriyorum. Arkadaşlar 5'e tam bölünecek ama bir de diyor ki tek sayıda gömlek almış. Tek sayıda gömlek almışsa 5'in tek katı demektir. Yani 45'in tek katı demektir. Son basamağı 0 olma şansı yok. Son basamak ya 5 olacak ya 0 olacak diyeceğim ama tek sayıda gömlek aldığı için 0'ı hemen egal edeceğim. O zaman nokta 92 son basamağın 5 olduğunu anladık. Son basamak 5 ve rakamlar toplamının 9 katı olması gerektiği bildiğime göre, 9'un katı olması gerektiğini bildiğime göre şunu yapacağım. 5 2 daha 7, 9 daha 16, 16 artık kaç? 9'un katı eder. 9'la tam bölünmesi gerekiyor. O zaman buraya 2 vermemiz gerektiğini anlıyorum. Silik çıkan rakamlar 2 ile 5, toplamı 7 olur. 4 basamaklı 7A3B sayısı 36 ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği değerler toplamı nedir? Arkadaşlar 36'nın çarpanları 4 ile 9. Son basamak kuralı ile ilgili olduğu için önceliği 4'e veriyorum. 4'ün kuralı neydi? 4'ün kuralı son iki basamağımız 4 ile tam bölünebilecekti. Son iki basamağımız neresi? Burası. 30'lu bir sayı var. 4 ile tam bölünecek. O zaman son basamağımız ya 2 olacak ya 6 olacak. Yani 32 4'ün katıdır. Bir de 36 4'ün katıdır. A yerine gelmesi gereken değerleri de şurada hesaplayalım. 7A 3 2 ya da 7A 3 6 olacak. 9 ile tam bölünebilmesi için şimdi geldim rakamlar toplamına. Buranın toplamı 7, 3 daha 10, 2 daha 12. 12 artı A 9'un katı olacaksa A 6 olacak. Buradan 7, 3, 10, 6 daha 16. 16 artı A 9'un katı olacaksa A 2 değerini alır. A'nın alabileceği değerlerin toplamını istiyor benden. Cevabı 8 olarak yapıştırabilirsiniz. 4 çarpı 100'lük bir kareli kağıt üzerindeki bazı kareler boyanarak bir kısmı aşağıdaki şekilde gösterilen bir desen oluşturuluyor. Bu desende A satırında 2'nin tam katları, B satırında 3'ün tam katları, C'de 4'ün katları, D'de 5'in katları boyanıyor. Buna göre bu desende yer alan sütunların kaç tanesinde A ve D boyalı, diğerleri boyasızdır? Arkadaşlar A ile D'nin boyalı olması için A 2'nin, D 5'in katlarıydı. O zaman A ve D boyalıysa 2'nin ve 5'in katı olan sayılar olmalıdır. 2 ve 5'in katıysa 10'un katı olmak zorundadır. 10 olabilir, 20 olabilir, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100 olabilir. Bunlar olabilir. Yalnız daha diğer şartı uygulamadım. Diğer şartım ne? Kaç tanesinde A ve D satırları boyalı, diğerleri boyasızdır. Diğerlerine 3 ve 4'ün katı olanlar. 3'ün katı olanları ve 4'ün katı olanları siliyorum. Çünkü diğerlerinin boyasız olmasını istiyorum. 10, 3'ün de katı değil, 4'ün de katı değil, alabilirim. 20, 4'ün katıdır arkadaşlar. 20'yi alamam, siliyorum. 30, 3'ün katıdır, 30'u siliyorum. 40, 4'ün katıdır, 40'ı siliyorum. 50, 3'ün de katı değil, 4'ün de katı değil, 50'yi alabilirim. 60, 3'ün katıdır hem de 4'ün katıdır, 60'ı siliyorum. 70 arkadaşlar 3'ün de katı değil, 4'ün de katı değil, 70'i alabilirim. 80 4'ün katıdır, siliyorum. 90 3'ün katıdır, siliyorum. 100 4'ün katıdır, siliyorum. Kaç tane sayımız varmış istediği şartlarda? 10, 50 ve 70 sayılar olduğu için 3 tane sayımız varmış istenen değerler ölçüsünde.
5 basamaklı 73A 5B sayısı 12 ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamının en büyük değeri nedir? Arkadaşlar 12'nin kuralı 4 ile 3. Önceliği son basamağa vereceğime göre son basamak kuralımız 5B sayısı. Ya 52 olacak ya 56 olacak. Son B'miz 52 ya da 56. Şimdi 7, 3, A, 5, 2 olabilir ya da 7, 3, A, 5, 6 olabilir. A'nın alacağı değerlere bakıyorum. Rakamlar toplamı 3'ün katı olacaktı. 7, 3 daha 10, 5 daha 15, 17. A yerine 1 gelebilir, 4 gelebilir, 7 gelebilir. Buradan 7, 3 daha 10, 5 daha 15, 6 daha 21. A yerine 0, 3, 6, 9 gelebilir. Şimdi arkadaşlar A artı B'nin alacağı değerler en büyük değer. Buradan 7 artı 2'yi alabilirsiniz en büyük değer olarak. 9 olur ki bu değil zaten. Buradan 9 ile 6'yı alırsanız A artı B 9 artı 6'dan en büyük değeri 15 olur. Evet arkadaşlar, bölünebilme kurallarımız da bitti. Bundan sonra diğer videolarımızda asal çarpanlarını ayırma, ebob ekok işleyeceğiz. Size iyi günler diliyorum. Bol bol soru çözün. Sorusuz kalmayın arkadaşlar.